Persian Israeli night.
How many, how many people?
It's like seven people. You guys lucky. Just started, so.
Okay, and we're gonna go here hundred dollars.
Okay.
Wow.
Herkese merhabalar. Geçen videolarda sizi bir arkadaşımla tanıştırmıştım. Adı Haim. Kendisi ben burada yokken benim arabamı kendi evine park edebileceğimi söyledi. Ama şu anda kendisi de yok. Los Angeles'a gitti. Evi arkamda. Bana dedi ki git benim eve gir dedi. Arabanı da benim eve park et dedi. Bu akşam geliyor. Onu alacağım havalimanından. İki gün kalacağım burada evinde. Ondan sonra New York'a gideceğim. Dedi ki bana sen dedi benim eve git, nasıl gireceğini anlatırım dedi. Sonra aradım yolda, nasıl gireceğim dedim. Anahtarı nereye koydun dedim. Abi bana ne cevap verse beğenirsin. <laughs> Dedi ki benim eve git dedi. Aha ev bu. Arkasına git dedi, arka kapı açık. <laughs> Dedim bu muydu yani olay? Arka kapı açık dedi ve hakikaten ardına kadar açık ya. Arka kapıyı niye açık bırakıyorsun dedim. Unuttum diyor ya. Ama unutmuş hakikaten de. Evet, bu araç dört ay boyunca hiç yerinden kıpırdamayacak. Şimdi dört ay kalacağı garajına doğru götürüyorum. Özleyeceğim araba kullanmayı dört ay boyunca. Arkadaşım bana kocaman bir ev bıraktı. Biliyorsunuz daha önce videolarımda böyle başkalarının evlerinde kaldığım olmuştu. Ulan çok kıyak adam ya. Bana bir de telefonda ne diyor biliyor musun? Diyor ki yatak odalarına gir bak diyor. Hangisini beğenirsen orada kal diyor. Tam burası güzelmiş işte. Şimdi size planımdan bahsedebilirim. Şimdi diyorsunuzdur ki ulan sen niye arabayı dört ay park ediyorsun? Nereye gidiyorsun? Arkadaşlar ben çok büyük bir yolculuğa çıkıyorum. Çok uzun bir yolculuğa çıkıyorum. Ve bu önümüzdeki dört ay boyunca Avrupa'da olacağım ve Avrupa civarında olacağım. Yani daha hangi ülkelere gideceğimin tamamını kestirmiş değilim. Birazcık da yolun ortasındayken karar vereceğim nereye gideceğime. dört aylık geziye buradan çıkıyorum. Buradan başlayacağım. Arabamı burada Houston'da park edeceğim. Ve daha sonra New York'a gideceğim. New York'ta dört gün kalacağım bir arkadaşımın evinde. Oradan da Oslo'ya geçeceğim, Norveç'e ve İskandinav turu başlıyor. Çok heyecanlıyım. Hayatımda hiç gitmediğim ülkelere gideceğim. altmış beşte kalmıştık en son. Gezimiz devam ediyor. Muhtemelen yetmiş beş yetmiş yedi o civarda bir ülke yapıp tekrar geri döneceğim Amerika'ya. Yani toplamda yetmiş beş veya yetmiş yedi olacak diye düşünüyorum. Bundan sonra kısa kısa geziler yapacağım mecburen. Çünkü burada işte araba aldım. Birazcık eşya falan almaya başlayacağım önümüzdeki zamanlarda. Önümüzdeki sene annemin gelme ihtimali var vize alırsa Amerika'ya. Bunlar sebebiyle hani çok fazla öyle gezilere gidemiyorum ama her zaman gitmeye çalışacağım. Bu sefer dört aylığına gidiyorum. Belki ileride iki aylık, üç aylık, bir aylık falan olacak ama her zaman seyahatlere devam edeceğim.
Eşyaların hepsini arabaya koydum işte. Şimdi bu eşyaları çıkartıp tek tek bakacağım. Yanıma neyi alıp neyi almayacağıma karar vereceğim. Almayacaklarımın hepsi arabada duracak. Arabayı da ayda bir, belki ayda iki kez falan arkadaşım çalıştırır. Aküsü bitmesin diye. Bunlar hibrit araçlar olduğu için bir de altında batarya var, artı akü var. Adam on beş günlüğüne Los Angeles'a gidiyor ve bu kapıyı açık bırakıyor. Garajın kapısı açık. Araba orada duruyor, garaj açık. <laughs> Evin kapısı açık.
Dünya döndü, ben peşinden. Altmış beş ülke geçti gözümden. Her limanda bıraktım bir parça, ama tam olamadım hiçbir yerde ben. Yürüdüm yıllarca, adımı unuttum yolda. Yol bitmedi, çünkü ben bitmedim.
נכון?
כן.
מעולה. עכשיו, הבחור הזה, אמרתי לך, הוא יוטובר, אני פשוט מכיר אותו מלא שנים מקליפורניה, אז הוא מעלה דברים ליוטיוב, אתה מבין?
אהה.
הוא עושה וידאוים ליוטיוב וזה. בסדר גמור, אז אנחנו נגיע בסביבות שמונה וחצי, אין בעיה, בכיף.
יאללה, פגז אחי.
יאללה, אז נראה.
סגור אחי, אז אני מעדכן את כולם בקבוצה.
אוקיי, בסדר, ביי.
יהיה ביי אחי.
יום טוב, ביי. ביי.
ביי.
He said okay.
He said okay.
<laughs>
So he said okay, we can we can do videos at this house.
We can do it.
You guys lucky.
<laughs>
<laughs> Poker, Persian Israeli night.
How many, how many people?
It's like seven people.
Seven people.
Seven people, yes.
All Persian Israel.
Our Persian Israeli, they play, they play on big money, you know, the big numbers.
Okay. Let's, let's watch.
<laughs> Let's watch.
<laughs>
All right.
Bijan.
Mm-hmm. Bijan.
İran restoranına geldik.
Yolum içimdeki eski bir şehre benzer. Her sokakta unuttuğum bir ben vardı. Harita değişir ama yalnızlık aynıdır.
Duk.
Her yabancı şehir
Duk. Duk. Duk diye bir içecek varmış. Hayatımda ilk kez deneyeceğim. İran içeceği.
It's good, man.
Tell them in uh, Turkish.
It has mint.
Uh, mint, yeah, they have mint inside.
Naneli bir içecek, güzel. Bizim ayrana benziyor. I think this is ayran.
But hold on. I want you also to try this. This is always we have before, before we, we eating. Yes, you take part, you know, some part of the bread with the with cheese and stuff like that, and you try.
Like this. Okay. Persian style.
Yes. Yes. Good.
I like the bread. The bread is the bread is the best.
Okay. Here we have bademjun, salad shirazi, and hummus. So I'm gonna try a little bit of bademjun. If you guys see here.
<laughs>
Wow.
These plates?
Yes, can I get some napkin?
Yeah, sure.
Evet, kebaplar geldi.
This is the tradition. We put it with the rice.
Ah, you put it on the rice?
We put under the rice, yeah. So it's melt, yeah.
Under. İranlıların böyle bir geleneği varmış. Tereyağını alıp böyle pilava sürüyorlarmış. Like this.
Yes, yeah.
Pilava tereyağını sürüyorlar.
Yeah, so it's melt together.
Şimdi böyle cağ kebabı gibi bir şey geldi. Cağ kebabı gibi. İncecik böyle. Bunu bir deneyeyim. Hmm. This is really good.
Good.
Let's try this one. Bu da böyle Adana'ya benziyor. Adana kebabı gibi. Man, this is the best place for Iranian food. For the Persian food, this is the best place.
This is the best. I wanted to try the chicken too. Try the chicken.
Ha, chicken. Şimdi tavuğu deniyorum.
What about the tomato?
Chicken is the best.
<laughs>
For sure. You will see.
What about the tomato?
Evet, bu gördüğünüz de bir İran dondurmasıymış. Hayatımda ilk kez İran dondurması görüyorum. Daha önce hiç yememiştim. Bakalım nasıl bir şeymiş.
Mm. So good.
So good man. Çok güzel. Kıvamı, tadı, lezzeti, her şeyi çok güzel. Mutlaka denemelisin.
I'm gonna try. This is um, pistachio saffron ice cream.
Ha, şam fıstığı.
Man,
<laughs>
man, so good.
Yeah.
Man, you guys missing this. You should go and have this. This is so good. I mean, like, it's something else. It's from heaven. Heaven. Mm. Wow.
Şimdi sadece İranlı ve İsraillilerin olduğu bir yerde poker oynayacakmışız. Gidelim bakalım. Maceralara atılalım. Almadina'ya geldik. Arap dükkanı.
So he came now to Houston to do some videos.
Okay, <laughs> nice meeting you.
Thank you. Arkadaşın arkadaşlarının evine geldik. Böyle bir ortam var. Wow, what's this man? It's so luxury. Evet, şimdi İranlılarla İsrailliler arasındaki kumar savaşını izleyelim. Burada bu evde kumar oynuyorlar. Bakalım nasıl bir odaymış.
If I got Vegas in my house, I would feel like special.
Okay.
Come in, come in, yes, come in.
Come in. <laughs>
Tonight it's a Israeli Persian poker night.
Hi guys.
Everybody. What's up? How you doing?
Hello, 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 hello.
Yes, shalom, shalom.
Shalom, shalom.
So,
You guys gonna play?
Shalom.
so we have here my cousin Gabriel.
Where are my chips?
Ah, nice to meet you.
Gabriel is my cousin. Yes.
Nice meeting you.
He's number one.
But I just, but I just gave you twenty.
He just keep winning like crazy.
Ah, yeah, he has a lot of money.
The chips are here, Gabby.
Yes, I have a good friend, Guy.
But you can take this, Why did you take my twenty?
No, uh, uh, because he has to buy it again.
Guy is a good friend.
Here, just sit. Okay.
Alan, Alan, yo, yo.
Nice to meet you. <laughs>
Yes, yes. So let's see who win tonight.
How much is that? Four hundred.
Let's see. We're going to put also on uh, on YouTube.
Five, six,
We're going to put the prize. If you guys guess
Price.
seven, eight, nine.
who winning tonight, he, he can no he can win a good good big prize.
How much?
I'm telling you, it's worth it.
No, I don't need that.
You should you should guess who is going to win tonight.
I'm that's it. Playing very aggressive. I'm going normal, early or.
I mean, like I'm putting a big prize on YouTube right now.
Okay, who is going to win? Okay, I think he is going to win.
He's going.
Ah, yeah.
<laughs>
<laughs>
You're making sure no one win. <laughs>
Where's the cable, Gabi?
Uh, it's outside on the speaker.
Ah, okay, he has less. You have more. You have more.
Yeah, I have double everyone's chips. All of them are crying right now.
Ah, okay. So you play good.
Oh man, they just started, so.
Let's see. This is for the this is for the show here.
<laughs>
You can see. Okay, and we're gonna go here hundred dollars.
Okay.
Wow, hundred bucks.
one hundred dollars. So these are fifty each.
Yes. Yeah, these are fifty.
Oh, yeah, yeah, fifty.
There's nothing on the speaker.
one hundred.
Yes.
Five dollars, twenty-five
Five is twenty-five.
A hundred to you.
dollars. Okay. That's too much money on the table now.
Hundred, I'm playing any hand now.
Okay, let's go. Me and you, buddy.
Okay.
Only me and you again?
And him.
And it's for
<laughs>
And him.
the it's for the blog.
And him.
Oh, you're in?
Yes, sir.
Yeah, go.
Check.
Bakalım kim kazanacak.
I want you to go see what, what he has in his hands.
four hundred.
Gabi, you bluffing, huh?
Oz, what do you think?
What I think?
All in, דחוף לו all in. אל תפחד.
No, he's bluffing.
He's scared. He's, uh, he's scared.
You bluff, huh, Gabi?
Show cards.
What you got?
Yes, I did.
I call.
<laughs>
<laughs> Nice call, nice call.
Hey!
I know.
Hi there.
Oh.
Ah.
Good, good, good.
Uh,
Oh, he got too much money.
Yeah, he took a lot of my money, but it's okay.
he took it um, with ace high.
His first time,
<laughs>
Ace high.
first time here.
Ah, he's from Israel.
He's from, you from Israel?
Yes, sir. Yes.
I am uh, Israeli for me problem, problem.
<laughs>
Four.
Yesterday we sat with a Lebanese guy, chill guy. He was awesome guy.
Oh, yeah.
Yeah, it was very chill.
Now I think he has more than you.
I took him everything.
No, no, no.
No?
four hundred, five hundred, five, uh, no, he took half of it.
Ten, ten with the big blind.
Yeah.
Your guys are, uh, should be even.
The next day.
Arkadaşımın yaşadığı mahalle burası. Gündüz gözüyle bir bakayım dedim evler nasılmış. Birkaç sokak ötesindeyim şu anda ama yani yakın. Yürüyerek geldim ben de buraya. Gayet düzenli. Hiçbir yerde daha çöp görmedim şu ana kadar. Yürüyorum yürüyorum. Karşıma ne bir izmarit çıktı, ne bir ambalaj, ne boş bir pet şişesi. Hiçbir şey görmüyorum. Bak yani mesela şu bile bir boya. Çöp değil bu. <laughs> Texas'ta karşıma çıkan bu çok estetik araç. Size de göstereyim dedim. yüz yirmi mil yapıyor. Vay be. Çok güzel araba ya. Çok tatlı.
Derin ve sakin sularda süzülür o. Varlığı öyle kutsal ki cildi yumuşacık, orası huzur dolu. Hayatını yaşıyor en güzel haliyle. Hiç strese girmez etraftaki karmaşada, havuzdaki diğerleri arasında başkaları yargılar, o ise sadece var olur, rahat, huzurlu ve cool. Sorma Modeng senin için ne yapabilir? O senin için ne yapabilir? Ama sen Modeng için ne yapabilirsin? Sen ne yapabilirsin? Onun nem dolu felsefesi dünya görüşümü tamamen değiştirdi. Sorma Modeng senin için ne yapabilir? Ama sen Modeng için ne yapabilirsin?
Hiçbir drama etkileyemez bu kraliçeyi, o hep kendi yolunda ilerler. Başkaları sıçrar, yaygara koparır ama o ruhunu hep saf tutar.
En iyi hayatını yaşıyor, nemlenmiş ve yolunda. Bize hepimizin kendi ışığında parlamayı öğretiyor. Sorma
Senin için ne yapabilir? O senin için ne yapabilir? Ama sen o için ne yapabilirsin?
Sen ne yapabilirsin? Onun nem dolu felsefesi dünya görüşümü tamamen değiştirdi.
Sorma Modeng, senin için ne yapabilir?
Ama sen Modeng için ne yapabilirsin? Modeng gibi ol, sadece Modeng gibi ol. Rahat, Ve sonsuza dek modern gibi.
Evet, Empire State'in tam önünde.
Yes, long in our website you can see whatever you like.
Bunlar birer dolar. Bir buçuk mu?
Bak şurada yazıyor.
Aa, bir buçuk olmuş evet. Herkes fotoğraf çekilmek için. Bak burada da fotoğraf çekil. Aa, burada sıra var. Şey sırası bu.
Sonuna kadar gidiyor. Bunun şeylerini elleyince şans getiriyormuş. Hadi ya. Billurlarını.
Altı kıta, altmış beş ülke, dünyanın haritası, ruhumun sürgününde bir gezginin şarkısı bu çalıyor. Her şehirde bir iz, her hikaye bir yol. Kimi zaman bir pizzacının mutfağı, kimi zaman restoranın karanlığı. Alaska'da soğuk, Hawaii'de gün, çiftliklerde emekle yoruldu gönlün. Çorumlu patronun on dolarlık hakkı, çalışan hayalden alırmış haklı. Ama dünyanın öteki ucunda çıplak ayaklarla dans ettim kumlarda. Altı kıta, altmış beş ülke, dünyanın haritası, ruhumun sürgününde bir gezginin şarkısı bu çalıyor. Her şehirde bir iz, her hikaye bir yol yol.